Fuat Uğur, muhalefete olası bir savaşta güvenilir mi? Ülkemize dışarıdan bir saldırı olsa ve kendimizi bir savaşın ortasında bulsak, içeride bugün siyasetin muhalif tarafında olanlar arasında güvenebileceğimiz kimse var mı sizce? Daha doğrusu ülkenin muhalefet kanadında yer alan yöneticilerin, önde gelen isimlerinin saldırgan düşman tarafla işbirliği yapmayacağının garantisini verebilir misiniz? Hadi canım sen de demeyin. Ben artık bu muhalefete güvenmekte zorluk çekiyorum. İstiklal Harbi esnasında örneklerini az görmedik. Atatürk'ten sonra Türkiye'ye hükmeden Milli Şef İsmet İnönü'nün bile İstanbul'dan Ankara'ya mücadele başladıktan çok sonra ve adeta lütfedip geldiğini bilenler, İstanbul'da işgalci mütareke kuvvetlerinin neferi olup Ankara hükümetine saydıranların, kumpas üstüne kumpas kuranların olduğunu unutmayanlar böyle bir ihtimali imkansız diye nitelemiyor zaten. Kısacası şimdi C H P Genel Başkan Yardımcısı Engin Altay'ın önceki akşam hala Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sonunun Adnan Menderes gibi olacağını söylemesiyle bu ihtimali yeniden düşünmeye başladım. Acaba bir savaşta sırtından hançerlenmeyeceğinden emin biçimde bunlarla yan yana durabilmek mümkün mü? Sürekli olarak ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanını darbeyle tehdit etmekten vazgeçmeyen bu hastalıklı ve kangren olmuş siyasi hareketin boynundan bağlandığı yerin tam da bize saldıracaklar tarafından tutulduğunu asla göz ardı etmemek ve şimdiden tedbirlerini almak gerekir. Mustafa Kemal de aynını yapmış. Bir yandan düşmanla çarpışırken diğer yandan da ihanet içinde olanları halletmişti. Sonraki yanlışlar, haksızlıklar ve despotik tutumlar ayrı bir fasıl ama önce vatan kurtulmalıydı. Şimdi bakıyoruz bizdeki muhalefet Türkiye'nin ne kadar dış politik sorunu varsa hepsinde muhalif. Milli meselelerde Yunan tezlerini, A B D ve Avrupa ülkelerinin iki yüzü tutumunu, Libya'da Hafter'i, Suriye'de Esad'ı, Y P G'yi, Kafkasya'da Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ı, Akdeniz'de İsrail'i ve Kıbrıs Rum kesimini destekliyorlar. İçeride siyaset adı altında P K K teröristlerinin siyasal uzantısı H D P ile aynı yerde hizalanıp FETÖ darbecilerinin aparatı haline geliyorlar. Ülkenin kritik ve stratejik her yatırımına olmadık yalanlarla çamur attılar. İftiralarla yapılanları itibarsızlaştırmak istediler. Her provoke ettikleri kitlesel eylemin ardından basın bildirileri yayınlayıp üçüncü köprü yapılmasın, İstanbul Havalimanı'ndan vazgeçilsin diye emperyalistlerin ne kadar rahatsız olduğu yatırım varsa hepsine karşı çıktılar. Dün İngiliz Independent gazetesinde İstanbul Havalimanı'nın Londra'daki Heathrow Havalimanı'nın tahtına oturmak üzere olduğu yazıldı.
Soruyorum, İstanbul Havalimanı yapılırken söylemedikleri yalan, atmadıkları iftira kalmayanları unutmak mümkün mü? Soruyorum, böylesine vatandaşlarına düşman olan bu muhalefet adı altındaki çeteyle yola çıkılır mı? Türkiye bir savaş tehdidi altında kalsa onlara güvenilir mi? Bence hayır. Dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir savaş ihtimalinde muhalefet adı altındaki kademeler için bir B planı olmalı.